Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Buğlem'in halası. Bugün hastanedeyiz. Kim geliyor Buğlem?
Kardeşim.
Evet, Buğlem'in kardeşi geliyor ve bunları kim gönderdi?
Bunları ne? Kardeşim.
Evet, şimdi hastanede oyuncak açıyoruz.
Dur. Şimdi ben bundan başlıyorum. Açıyorum. Ah!
Evet. Barbie'nin dolabıyla elbisesini açıyor arkadaşlar.
Elbise.
Buğlem Asya. Bunu çok istiyordu.
Bir elbise.
Kardeşi de ona dolabı ve elbisesini göndermiş.
Dolabı.
Evet.
İnşallah kapağı açılıyor. Açılmıyor galiba.
Açılır halam. Elinle koyuyorsun.
Neyse. Bir de ikinci.
Evet, iki tane elbisesi varmış.
Evet.
Bebeğini de çıkar.
Bebeğim kaldı. Bebeğim.
Göster bakalım bebeğini de. Güzel mi? Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Teşekkür et kardeşine.
Teşekkür ederim.
Adı ne kardeşinin Buğlem?
Yok.
<laughs> Arkadaşlar Buğlem Asya kardeşinin adını kabullenemiyor.
Şimdi ikinci hediyemiz.
Sürpriz olsun kardeşinin adı. Evet, ikinci oyuncağa geçiyoruz. Bu ne Buğlem Asya? Önce bize tanıt. O oyuncak neyi göster?
Köpek.
Evet, köpek evi, köpek besleme kulübesiymiş. Onu da açıyoruz. Açıp hemen geliyoruz.
Arkadaşlar açıyoruz. Burada bir şey varmış.
Evet, orası iki katlı. Yardım gerekiyor mu?
Evet arkadaşlar, açtık köpekli oyuncağını. Şimdi Buğlem Asya bunları size tanıtacak.
Bunun ismi Tarçın.
Aa, çok güzel, evet. Beyazın ismi ne olsun?
Hmm, Pamuk.
Tamam. Gri'nin?
Hmm,
Olaf olsun onun adı da.
evet.
Evet, turuncunun ismi ne olsun?
Hmm, Pofidik.
Pofidik güzel. Hem de kıvırcık kıvırcık arkadaşlar turuncu olan. Ona da Pofidik dedik. Gri olan Olaf, Pamuk ve Tarçın. Tarakları da var.
<laughs>
Evet, bunlar da maması, mama kabı. Evleri de var. Evet, sıradaki oyuncağa geçelim mi? Hadi al bakalım. Bu da üçüncü oyuncak.
Bu sonuncu arkadaşlar. Ay bu bantlı.
Bu da köpekli arkadaşlar. Barbie'nin köpekleri.
Bantlı. Bu bantlı. Eh. Şu bantı çıkarayım dur.
Yardım edeyim mi?
Hayır. Artık çıkar.
Evet, Buğlem Asya kendisi açtı.
Oh. Ih. Yırtmamız gerek kutuyu.
Evet, Barbie'nin patileri de burada.
Hepsi çıkmaz yapmışlar.
Evet, bağlamışlar düşmesin diye. Burada da üç tane köpeğimiz var. Bunların isimleri ne olsun? Buğlem Asya.
Hmm. Bu ne? Bu pamuk, tarçın,
<laughs> Tamam.
limon.
İki tane pamuk oldu. İki tane tarçın. Bir limon oldu. Pofuduk oldu. Olaf oldu. Bir sürü köpeği oldu Buğlem'in. Buğlem Asya, şu Barbie'nin elbiselerini, şu Barbie'nin elbiselerini buna da giydirebiliriz, değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel. Onu da elinde kaldır, gösterelim arkadaşlara, veda edelim hadi. Kaldır. Göster.
Bakın ne?
Sonra da ne diyorduk?
Ama bunlar daha çıkarmadı.
Evet arkadaşlar, biz oyuncakların hepsini açtık ve oynamaya başladık. Yarın da kardeşi gelecek Buğlem Asya'nın ve size veda ediyoruz. Hadi el salla Buğlem Asya.
Güle güle.
Başka. Ne diyorduk?
Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın.
El salla. Görüşürüz arkadaşlar.
Güle güle.